Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda işlem sırasını göreceğiz Millturn'de. Millturn'ün üstüne geliyorum, sağa tıklıyorum, işlem sırası diyorum. Burada iki tane seçeneğimizi öne alacağız, göz önüne alacağız. Özgün unsur, özgün takım diyoruz. Özgün unsur neydi? Parçamızın sol taraftaki sıraya göre çalışır. Yani buradaki sıra neyse ona göre çalışır. Eğer burada özgün unsur dersek, tamam dersek buradaki sırayı hizaya alır. Veya özgün takım dersek takıma göre hizaya alır. Veya 13. takım diyeyim. Şöyle göstereyim size. Aşağıya gelsin diyeyim. Bu şekilde. Aşağı gelir. Veya şunu yukarı çıkartmak istiyorum. Bu şekilde. Yukarı çıkartabiliriz. Oynayabiliriz buralarla. İşlem sırası bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.